Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Ye, yeni araba aldık ama onlar ödül.
Evet, biz bugün Hot Wheels arabası aldık, iki tane daha.
Ama ama anne ama meyveyi de oturtuyoruz.
Evet. Evet, meyvelerimiz olacak.
Meyve yiyeceğiz.
O meyveleri ilk önce bitiren,
İpucu bitiren kazanıyor.
ilk önce bitiren bu Hot Wheels arabalarından istediği arabayı seçecek arkadaşlar.
Kazanıyor. Kazanıyor. Bunları.
Onlar zaten vardı anneciğim.
Evet. Onu, onları oraya koyalım.
İstediği arabayı seçebilecek.
Koyalım onları.
Tamam. Şimdi ben hemen meyveleri getiriyorum.
Tamam.
Sonra videomuza devam ediyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar, meyve tabaklarını getirdim. Şimdi çocuklar, üçe kadar sayacağım.
Yiyey.
Ve tabağındakilerin hepsini ilk bitiren istediği Hot Wheels arabasını seçecek. Burada gördüğünüz Hot Wheels arabasını seçecek.
Yeah!
Hazır mısınız?
Evet. Tatlı tatlı yiyeceğiz.
Başlayalım mı?
Evet.
Bakalım ilk önce kim bitirecek? Başlıyoruz. Bir, iki, üç. Başla. <laughs> Hepsini bitirmeniz gerekiyor ona göre. Sadece kendi yarışınıza odaklanın çocuklar. <laughs> Çok eğlenceli. Sadece kendinize bakın. <laughs> Eslem. Heyecan yapıyorsun bak, sakin sakin ye. Acele etme bak, ağzından akıyor. Acele etme. Tamam, en son ellerini yıkarız. Devam et. En son ellerimizi yıkarız. Ağzınızdaki bitmeden atarsanız mideniz bulanabilir Eslem, özellikle sen. <laughs> Sakin kalman gerekiyor. <laughs> Ay, çok eğleniyorum şu anda. Evet, tabaklar sanki eşit gidiyor. En zor meyve bence burada, e, erik oluyor. Kolayları tabii ki de üzüm ve armut. Onları hemen bitirdiler çünkü. <laughs> Çok eğleniyoruz şu an arkadaşlar. Eriğe geçtiler. Aybars eriğe geçti, Eslem üzümden. Son bir tanesi var üzümün. Aybars şu an erikte. <laughs> Acaba kim önce bitirecek? Ay, <laughs> yavaş olun biraz. Çok çekişmeli bir yarış bu. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ikisi de asla pes etmeden ilerliyor. <laughs> Birbirlerine bakıp duruyorlar sürekli.
Ağzındaki ilk biten yarışmayı kazanmış olacak. Aybars çok tıktın. Bak midem bulanacak. Bence bir tanesini çıkar. Yavaş. Yavaş. Eyvah Aybars. Tamam çıkardı hepsini. Aybars devam et. Devam et. Tamam ağzındakini bitir artık. Ağzındakini bitir. Ve Eslem kazandı arkadaşlar. Aybars kaybetti. Ağzındakilerin hepsini çıkardı. O kısmı çekmiyoruz. Onu hemen alıyoruz buradan. Maalesef Aybars kaybetti arkadaşlar. O yüzden Eslem seçecek şimdi. Eslemcim, arabalardan hangisini seçmek istiyorsun?
Bunu.
Evet, Eslem cupcake'li arabayı seçti arkadaşlar.
Ben de.
Gördüğünüz gibi cupcake'li araba senin.
Bana da. Bana da ver.
Ta- Sana da vereceğim tabii ki. Seçme hakkı Eslem'in oldu. Aybars'a da yeşil yarış arabası kaldı. Buyur Aybars'cığım, bu da senin ama ellerin şu an çok batık, elleme. Buraya koyuyorum. Şimdi arkadaşlara veda edelim.
Bay bay arkadaşlar. Herkese bay bay arkadaşlar. Güle güle.
Kanalımıza evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. yüz bin like gelsin.
Hadi bakalım arkadaşlar. Hoşça kalın.